Sosyal medya cumartesi gecesi siyaset gündemine düşen bir evlilik tartışmasına sahne oldu. CHP İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu'nun yaklaşık 3 ay önce ayrıldığı eşi, Twitter'da kendi adını taşıyan Özge ismiyle açtığı hesaptan saat 23.53'te bir konuşma kaydı paylaştı. Özge Erdoğdu, Aykut Erdoğdu ile konuşmasını ve diyalog esnasında kendi görüntülerini içeren kaydı. "Bu kaydı 3,5 ay önce aldım. Eski eşim Aykut Erdoğdu'nun Tuba Torun'la ilişkisini öğrendikten hemen sonra. Aykut Erdoğdu beni Tuğba ile ilişkisi olmadığına ikna etmeye çalışırken 50 kişiyle yatmış dedi. Daha sonra 50 kişiyle yattı dediği Tuba Torun'la evlendi metniyle paylaştı. Aykut Erdoğdu bu paylaşımdan yaklaşık 3,5 saat sonra sabah 03.23'te Twitter'dan yaptığı paylaşımda eski eşinin açıklamalarının ardından hastaneye kaldırıldığını duyurduğu CHP Yüksek Disiplin Kurulu üyesi olan eşi Tuba Torun'dan yaşattıkları için özür diledi. Erdoğdu, "Bu akşam eski eşimle birkaç ay önce yaptığım bir telefon konuşması sosyal medyaya düştü. Bu konuşma görüntülü olarak kaydedilmiş. Şartlar ne olursa olsun eski eşim ve çocuğumun annesi hakkında kötü bir şey söyleyemem. Eşim Tuğba şu an hastaneye kaldırıldı. Ben yanında olabilmek için Ankara'dan yola çıktım. Yaşattıklarım için kendisinden bütün kalbimle özür diliyorum. Şu an tek derdim oğlumu ve eşim Tuğba'yı bu yaşananların şokundan koruyabilmek" açıklamasını yaptı. Olay sosyal medyada büyük yankı uyandırdı.